Bugünün tarot kartı yıldız çıktı. Bu kart genellikle umut, ilham ve yeniden doğuşu simgeler. Bugün hayatınızdaki olumsuzlukları geride bırakma ve yeni bir başlangıç yapma isteğiniz artabilir. Yıldız, içsel huzurunuzu bulma ve sezgilerinize güvenme konusunda sizi teşvik eder. Hayallerinizi gerçekleştirme yolunda atılacak adımları düşünmek için harika bir zaman. Bu kart aynı zamanda iyileşme süreçlerini de temsil eder. Eğer son zamanlarda ruhsal veya fiziksel olarak zor bir dönemden geçtiyseniz, bugünkü enerjiler size bir iyileşme fırsatı sunuyor. Kendinizi yeniden canlandırmaya, umut dolu bir bakış açısıyla geleceğe odaklanmaya davet ediliyorsunuz. Hayatınızda pozitif değişim yaratmak için gerekli olan içsel gücü bulabilirsiniz. Duygusal açıdan, yıldız sizi başkalarıyla olan ilişkilerde daha açık ve samimi olmaya teşvik eder. Sevgi ve dostluk dolu bir ortamda daha fazla zaman geçirebilir, başkalarının ihtiyaçlarını önemseyebilirsiniz. Unutmayın, kendinize ve çevrenizdekilere karşı nazik olmak, ruhunuzu besleyecek ve iyileşmenize katkı sağlayacaktır.